Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çalışma Bakanlığı'na yeni atanan Sayın Bakanımız Vedat Bilgin'den önemli bir açıklama geldi. Kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin ödemeleriyle ilgili yeni bir düzenleme, yeni bir zam var. Hep beraber detaylara bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim bakanlığımızı birleştirmişlerdi. Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı diye. Sonra bu yeni bir K Y K ile bu bakanlıklar ayrıldı ve Çalışma Bakanlığı'na da Vedat Bilgin Bey getirildi. Bunun da haberini yapmıştım ki kendisi de İnşallah bizler için faydalı olur. Ve Vedat Bilgin Bakanımızdan ilk icraatı olarak bir icraat geldi. iki bin yüz T L diye bir başlık atılmış ki arkadaşlar bunu da ben yine destek olmak amacıyla maksat istihdam nokta com adresinden aldım. Ve biliyorsunuz ki ben işçilerle ilgili internet haberleri yapan, kanal yapan herkese ismini kaynak olarak belirtiliyorum ki onlar da büyüsün. Ne kadar sesimiz duyulursa bizler için o kadar iyi ki bu sitelerin hiçbirinden de bir bağlantım yoktur. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi haberin içeriğine baktığımız zaman Vedat Bilgin'den ilk icraatı. Ücretsiz izinde o kapsamda aylık iki bin yüz T L diye başlık atılmış. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak yeni koltuğuna geçen Profesör Doktor Vedat Bilgin, iki önemli pandemi desteği olan kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin nakdi hicret desteğiyle ilgili açıklamalar yaptı. Bilindiği üzere kısa çalışma ödeneği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararı ile Haziran sonuna kadar uzatıldı. otuz Haziran'a kadar uzatılan kısa çalışma ödeneği bir Nisan'dan sonrasını kapsayacak. Öte yandan on yedi Mart ve bir Nisan arasında kısa çalışma ödeneği hakkı olduğu halde ücretsiz izne çıkarılmış olanlar da mevcut. Buna da çözüm getiren Profesör Doktor Bilgin, kısa çalışma ödeneği hakkı olduğu halde o esnada ödenek bittiği için ücretsiz izne çıkarılanlara aylık iki bin yüz kırk altı T L verileceğini belirtti. Evet arkadaşlar, burada şimdi şöyle bir durum söz konusu. Daha önce izin ücretsiz izne çıkarılanlara para verilmiyor muydu veya kısa çalışma ödeneği yok muydu derseniz, yeni bir haber mi derseniz elbette veriliyordu. Fakat verilen miktarda bir değişiklik oldu. Yani Mart ayında kısa çalışma yapamasa da kısa çalışma hakkı olan fakat ücretsiz izne çıkarılanlar bin beş yüz T L değil iki bin yüz kırk altı T L alacaklar.
Yani bakanımız ilk geldiği gibi bin beş yüz T L olan ücreti altı yüz kırk altı T L yüksek olarak iki bin yüz kırk altı T L ödeyeceğinden bahsetti. Yani benim anladığım bundan bu, benim çıkardığım bu. Sizler başka bir şey anladıysanız sizler de yoruma yazabilirsiniz. Ki Vedat Bilgin Bey geldiği zaman ben bu konuda haber yapmıştım ve bizler için iyi olacağını söylemiştim. Bence Vedat Bilgin Sayın Bakanımız güzel işler çıkartacak. O koltuğun hakkını bence verecek. İnşallah koltuğa geldikten sonra güç zehirlenmesi olmaz da halkı görür, işçileri görür, insanları görür diyorum. Karar salgın nedeniyle dışsal etkilerden kaynaklanan dönemsel durumlar kapsamında zorlayıcı sebeple otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar, bu tarih dahil arkadaşlar, kısa çalışma başvurusunda bulunan işyerlerini kapsıyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu olay, baştan söyleyeyim okuyayım. Karar salgın nedeniyle dışsal etkilerden kaynaklanan dönemsel durumlar kapsamında zorlayıcı sebeple otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar, ki bu tarihte dahil demiş arkadaşlar, otuz bir Ocak'a kadar kısa çalışma başvurusunda bulunan bütün işyerlerini kapsıyor. Bunlar başvuru yaptıysa anladığım kadarıyla yeniden bir başvuru yapması gerekmiyor. Karar daha önce yapılan iki başvuruda yer alan işçiler ile işletmeler için uygulanırken yeni başvuru alınmayacak denmiş. Yani zaten başvuru yapılmış olması yeterli diyor bu habere göre sevgili arkadaşlar, sevgili dostlarımız. İnşallah güzel şeyler olur. İnşallah her zaman söylediğim gibi ben de bu kanalda güzel kararlar olmasını umut eder ve güzel müjdeli haberleri sizlere iletebilirim inşallah. Bu karar ile en düşük kısa çalışma ödeneği iki bin yüz kırk altı T L, en yüksek ise beş bin üç yüz altmış altı T L olacak. Yani tekrar benim anladığım kadarıyla bin beş yüz T L'den en düşük ödeneği iki bin yüz kırk altı T L'ye çıkardığını duyurmuş. Kendisine teşekkür ediyorum. Kendisinden Allah razı olsun. İnşallah böyle güzel haberlerle bizlere müjdeli haberler verir. Karar uzatma başvurusunda bulunan işletmeleri kapsayacak. Konuyla ilgili açıklamasında Vedat Bilgin, işverenlerimizin İşkur ile irtibata geçerek iki bin yirmi bir Nisan ve sonrası için çalışılmayan süreleri bildirmeleri yeterli olacak.
Daha önce iş yerinde kısa çalışma uygulayan ancak Mart iki bin yirmi birde kısa çalışma uygulamasından yararlanmayan işverenlerin de İşkur'a gerekli bilgileri vermesi gerekmektedir demiş sevgili Bakanımız Vedat Bilgin. Söz konusu uzatma kararı iki bin yirmi Nisan, Haziran aylarında başvuranlar ve iki bin yirmi bir Ocak ayında başvuranları kapsıyor. Yani arkadaşlar benim bu haberden anladığım kadarıyla en düşük olan bin beş yüz T L ödeme iki bin yüz kırk altı T L olacak. Bu konuda Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'e çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da bizlere güzel haberlerle karşımıza çıkacağından da eminim. Ve yine bizlerin, yani kamu işçilerinin de problemlerini çözme yolunda adımlar atmasını rica ediyorum. İnşallah bu işçileri, bizleri de unutmaz. Tabi birçok problemlerimiz var. Problemlerimiz bitmiyor. üç yıl aşkın süredir altı yüz doksan altı K H K ile atanan bizler ki büyük problemler bizler ve İşkur'dan atanan işçiler de var. Problemlerimiz çözülmüyor. Çözülmediği gibi de üstüne problemler de doğmaya devam ediyor. İnşallah bu konularda da sıkıntılarımıza bir el atar. İnşallah sıkıntılarımızı peyderpey çözmeye çalışır. İnşallah bu konuda kendilerine artık cidden muhtacız demek istemiyorum ama muhtaç bir duruma düşmüş durumumuzdayız ki inşallah işçilerin problemleri çözülür. Şimdiye kadar kanala vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün birkaç tane daha video yapacağım. Bunlar için de işçileri ilgilendiren önemli videolar da olacak. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle.